Merhaba arkadaşlar. Şu işareti biliyorsunuzdur. Kadınların yardım çağrısı. Tıpta biz Marfan sendromu fizik muayenesinde Marfan sendromunu anlatayım öncelikle. Eklem bağ doku hastalığıdır. Marfan sendromu hastalar genelde aort anevrizmasından ölürler. Baş parmak şu lateral kenarı genelde geçer çünkü eklem bağ doku hastalığı olduğu için. Baş parmak şu serçe parmağın olduğu kenarı geçtiği zaman avuç içi, baş parmak avuç içi testi yapılmış ve %96 pozitiflik vermiş. Eğer baş parmak, normalde baş parmak şu avucu, şu kenarı geçmemesi lazım. Bakın görüyorsunuz. Marfanlarda genelde şu şekilde geçiyor arkadaşlar. Ve bu aort anevrizmasıyla çok ilişkili bulunmuş. Tek marfanda değil, normal insanlarda da bakmışlar. AHA, American Heart Association Journals'ta yayınlanmış, %96 pozitiflik göstermiş. Şimdi hastalar bize diyecek ki bir de el falı bakıversen çok güzel olacak diyecekler. Baş parmak şu kenara geçmemesi lazım arkadaşlar. Normal, sağlıklı bir bireyde. Eğer geçiyorsa aort anevrizmasını düşünülebilir.